Çocukluğumuzda daha güzeldi. Keşke o günler geri gelse yavrum. Çok güzeldi. Süleke oynardık, taş oynardık. Çamaşır yıkarken altında patlıcan küllerdik, et küllerdik mesela. Ezel mangal mı vardı? Küllere beleneni yerdik. Pek tatlı oluyor. Ben buranın sanatçısıydım. Ben gitmediğim düğün olmuyordu. Kınaya giderdik sürüyle. E bir gün bayrak kalkardı. Ertesi günü boş çaldırırlardı. Daha ertesi günü kına yürürdü. Ertesi günü gelin inerdi. Gelin almaya gelirlerdi. Ayağı kademli olsun, başı devletli olsun, yılımız hayır gelsin, ucuzluk bollu olsun. Peygamber canına Muhammed'e selavat, sallallahu Muhammed diye cemberi böyle başını örterdik. Gelin ortaya dikerdik, başını üverdik. Gidin aldır, al dudak baldır, öpmek mefadır gelinim sen sefa geldin. Öpmek mefadır gelinim sen sefa geldin. Giydiğin sarı, sallanma bari, geceler yarı gelinim sen sefa geldin. Geceler yarı gelinim sen sefa geldin. Evvelden olur olmuştur, evvelden olur olmuştur, peygamberler yol koymuştur. Fadime anadan kalmıştır, Fadime anadan kalmıştır, bulalım Fadime anayı, bulalım canım anayı. Çatılar ocak taşını, dirdiler kızın başını, kız anam kınan kutlu olsun, kutlu olsun, vardığın yerden ağzın tatlı olsun.